Merhabalar, hepinize esenlikler diliyorum. Bugün Kudüs'ten bahsedeceğim. Biraz Kudüs'ün tarihiyle ilgili bilgi vereceğim. Kudüs'ün niçin paylaşılamadığını, buranın tarihi öneminin ne olduğunu ve üç din için neden burası vazgeçilemezdir, bununla ilgili bir takım detayları anlatacağım. Biraz Kudüs'ün tarihinden bahsedeceğim. Sonra niçin Yahudilik, Hristiyanlık ve İslam için kutsal belde olduğuna dair bir takım detayları dillendireceğim ve Kudüs'ü biraz yakından tanımaya çalışacağız. Şehrin tarihinin oldukça eski olduğu, kadim şehirlerden birisi olduğu bilinen bir gerçek. Tarihinin milattan önce 19 ve 18. asra kadar dayandığına dair yorumlar yapılmıştır. Bu tarihleri hızlı geçeceğim. Önemi daha çok 3 semavi dinle alakalı olarak gündeme geliyor. Malumunuz Yahudiler için burada bir kutsal mabet vardır. Yani Süleyman Mabedi. Bu nedenle buraya önem veriyorlar ki Yahudiler için neden kutsal olduğuna zaten değineceğim. Şehrin önemine değineceğim. Keza Hristiyanlar için Hazreti İsa'nın burada çarmıha gerilmesi nedeniyle önem arz eder. Aynı şekilde de Müslümanların kıblesi olması nedeniyle de burası Müslümanlar için de kutsal bir belde olarak anılır. Şunu hemen söyleyeyim, Kudüs hiçbir zaman Müslümanların ilk kıblesi değildir. Bakınız, Müslümanların kıblesidir ama ilk kıblesi değildir. Müslümanların ilk kıblesi Mekke'dir, yani Mekke'deki Kabe'dir. Daha sonra da hicrete yakın dönemde Resulullah Kudüs'e doğru yönelmiştir. Hicretten 1,5 sene sonra da ayetler gereği yeniden Kabe'ye dönülmüştür. Bu itibarla da ben zaman zaman söylemişimdir. Kudüs Müslümanların kıblesidir ama ilk kıblesi değildir. Bir yorumda böyle söylediğim için, bir başka yorumda da Mekke'yi de kıble ve Kudüs'ü de kıble olarak nitelediğim için güya benim çuvalladığımı, yanlış yaptığımı söylediler. Oysa bunu dillendirenler ne kadar cahil olduklarını henüz farkında değillerdir. Evet, tekrar ediyorum, kıbledir ama ilk kıble değildir. Ancak kıble ayetleri geldikten sonra buradan dönüldüğü için burası ilk kıble gibi algılanmıştır. Bunun detayına girmeyeceğim. Bu konuyla ilgili zaten yeterince açıklamam vardır. Sonuç itibariyle Müslümanlar için de kıble olması nedeniyle önemlidir. Dikkat ederseniz 3 din içinde şehrin önemi tamamen dini kimliğiyle alakalı bir durum. Kudüs'ün İbranice adı Yeruşalayim'dir veya Yeruşalem, Jerusalem'de kullanılır malumunuz. Bunun Arapça karşılığı ise Darüsselam veya Medinetüsselam, yani barış yurdu, barış şehri gibi ki bu Resulullah'ın Medine'si içinde, yani bugünkü Medine içinde kullanılan bir kavram, bir tanımlama. Barış yurdu, barış şehri dense de kan, çile ve gözyaşı hiç eksik olmadı. Bugün olduğu gibi hakikaten de Üzücü sahnelere rastlıyoruz. Yıllarca burada İsrail'in terörü ve İsrail'in işgali Filistinlere kan kusturdu. Onlar da fırsat buldukları zaman karşı hamleye geçiyorlar ve böylece yakın dönemde de hiçbir zaman burada kan ve çile, gözyaşı eksik olmuyordur. Bu hakikaten hüzünlü bir tarihi vardır şehrin. Bu yönüyle de iç burkan tarafı. Kudüs Yahudiler için aslında başlangıçta kutsal değildi. Dedik ya, milattan önce 19-18. Asra kadar dayanıyor tarihi. Milattan önce 900'lü yıllardan itibaren şehrin Yahudiler için önemi giderek artmaya başlıyor. Bunun sebebi nedir? Mısır'dan çıkıştan sonra Yahudiler 40 yıl kadar çölde dolaşıyorlar. Bu sırada Kudüs'ün kralı Adonitsedek tarafından Yahudiler saldırıya uğruyorlar. Yahudiler de Hazreti Davud önderliğinde bunlara karşı geliyorlar ve şehre hakim oluyorlar. İşte bu tarihten sonra şehrin Yahudiler için önemi artmaya başlıyor. Hazreti Davud burada bir de mabedi inşa etmeye başlıyor. Ancak bunu tamamlayamıyor. Sonra yerine oğlu Süleyman geliyor ve babasının krallığını devam ettiriyor. Ardından mabedi de tamamlıyor. O nedenle de bugünkü mabet Süleyman Mabedi olarak bilinir ama babası tarafından başlatılmıştır. Şehrin ismi neden Kudüs'tür diye sorarsanız, Karai bilginler Süleyman Mabedi'nin bulunduğu alanı Kuds olarak tanımlamışlar. Bu yapı bu nedenle de kutsal mabet, Betha Miktaş, Beytül Makdis olarak anılmış ve mukaddes ev anlamına geliyor. Nitekim de Araplar Betha Miktaş'ı Beytül Makdis olarak ifade etmektedirler. Daha sonradan da bu isim şehrin tamamına verilmiştir bununla alakalı. Mabedin inşasından sonra Kudüs artık Benu İsrail için dini bir merkez haline gelmiştir ve Kudüs'ün de içinde bulunduğu bölge aynı zamanda Yahudiler için arz-ı mev'ud olarak tanımlanmıştır, nitelenmiştir. Nitekim Kitab-ı Mukaddes'te bu tanımlama ile ilgili birçok açıklama vardır. Ve arz-ı mev'ud Hazreti İbrahim, Hazreti İshak, Hazreti Yakup ve Hazreti Musa ve aynı zamanda onların zürriyetlerine ebedi mülk veya miras olarak tanımlanmıştır. Mesela Tekvin 17.8'e bakarsanız veya yine 28.4, 13, 48.4, Çıkış kitabının 6.8'e bakarsanız veya bununla ilgili çok sayıda atıflar vardır. Merak edenler çeşitli yerlerden bunlara bakabilirler. Mesela bir Kudüs maddesini okuyun herhangi bir ansiklopediden, zaten burada detayını görürsünüz.
Yahudilerin kendi kitaplarında bu bağlamda Kudüs'ün onlara vaat edilmiş topraklar olduğu açıklaması gibi aynı zamanda bu minvalde bir takım ayetler Kur'an'a da yansımıştır ve Kur'an'da da burası dikkat çekicidir. Yahudiler için arz-ı mev'ud olarak tanımlanmıştır. Ve Kur'an'da Yahudiler övülmüşlerdir. Kur'an'da Yahudiler adres gösterilmişlerdir. Zikir ehli olarak nitelenmişlerdir. Dikkat edin bunlara. Belki şimdi benim bu söylediklerimden dolayı bir kısmı hemen vay efendim yine İsrail'e peşrev çekiyor diyebilecekler. Nitekim de bu konuyla ilgili açıklama yapınca, objektif bir şekilde meseleleri değerlendirince hemen arkasından bir şey aramaya başlıyorlar. Sanki İsrail'e biz de peşrev çekiyoruz gibi algılıyorlar. O nedenle ben şimdi bir takım ayetleri hatırlatacağım size. Kararı siz verin. Mesela Kur'an'da arz-ı mev'udun yer aldığı ve bunun Yahudilere ait bir tanımlama olduğuna değinilmiştir. Nerede mi? Maide suresinin 21 ile 26'ya bakın. Özellikle 21'de Hz. Musa'nın Mısır'dan çıkışından bahsedilirken ey kavmim, Allah'ın size ayırdığı arz-ı mukaddese, bazı çevirilerde de vaat ettiği diye zikredilir. Arz-ı mukaddese, yani Kudüs'e giriniz ve arkanıza dönmeyiniz. Sonra hüsrana uğrayanlardan olursunuz diye bir açıklama vardır. Bakınız doğrudan onlarla alakalı. Keza Enbiya suresinin 105. ayetinde de arza iyi kulların varis olacağından bahsedilmiştir. Buradaki arz da yine Kudüs'e atıftır. Bunu da belirteyim. Keza Araf suresinin 137. ayetinde de İsrailoğullarına önceden vaat edilen veya verilen sözün gerçekleştiği ve bu sözün sabretmelerine karşılık olduğuna değinilmiş, bereketli kılınan topraklara varis kılındıklarına tekrar vurgu yapılmıştır. Bu da yine Araf suresinden bir ayet. Keza Kasas suresinin 5 ve 6. ayetlerinde de Mısır'da zayıf düşürülen İsrailoğullarının Allah tarafından o yerde hakim kılınmak istendiğine değinilmiştir. Bakınız bunlar da Kur'an'dan ayetler. Tabi bunları hatırlatınca hemen birileri yine art niyet arayacaklar. Onlara söyleyecek bir sözüm yok. Ben burada objektif olarak gördüğümü ve tarihi tespitlerimi paylaşırım. Dileyen dilediği gibi yorumlasın, hiç umurumda değil. Benim böyle bir derdimin olmadığını az buçuk beni takip edenler bilirler. Duygusal bakmam ve objektif bir şekilde konuları, meseleleri dikkatlerinize sunmaya gayret ediyorum. <clears throat> Bu yönde de objektifliğimi takdir edenler oluyor. Onlara da teşekkür ediyorum. Her ne kadar art niyetliler arada bir çıksa da çoğunluğun beni öyle görmediğini zaten biliyorum. O nedenle onlara da cevap verme gereği hissetmiyorum. Şehrin milattan önce 6. asırda bir kırılma noktası vardır.
Zira bu dönemde Babil istilasına uğruyor. Babil kralı Buhtunnasr veya Nebukadnezzar Kudüs'e giriyor. Süleyman Mabedi'ni tahrip ediyor ve buradaki Yahudileri yakaladıklarını Babil'e götürüyor, sürgün ediyor ve Kudüs'teki Yahudi varlığını tarumar ediyor. İşte bu dönemde kaçabilenler etrafa kaçıyorlar. Hatta bunların bir kısmı güneye doğru ta Yemen'e kadar gidenler var. Hatta Taif yakınlarında olanlar var. Keza Hayber bölgesinde Medine civarına gelenler var. Bu kaçış dönemlerinde geldiklerine dair çeşitli rivayetler vardır ki Fedek, Teyma, Hayber gibi Medine'nin kuzeyindeki bölgelere kaçtıklarından söz edilmektedir. İstiladan sonra Kudüs bir süre harabe halinde kalıyor. Sonradan Perslerin hakimiyetine giriyor. Pers kralı vardır, Koreş. Zülkarneyn olarak da büyük ihtimalle bundan bahsediliyordur. Benim kanaatim budur ki bu konuya değindim. Zülkarneyn isimli bir de videom vardır. Ona da bakabilirsiniz. Milattan önce 538'li yıllarda Kudüs'e giriyor ve daha önce buradan sürgün edilen Yahudileri Kudüs'e tekrar gitmelerine Yahudilerin izin veriyor. Çünkü Babillileri mağlup ediyor Babil kralını ve sürgündeki Yahudileri de yurtlarına gönderiyor. Hatta bir Yahudi kadınla evlendiği, dolayısıyla da bu nedenle Yahudilere toleranslı baktığına dair de yorumlar vardır. Neticede Yahudiler geri dönüyorlar. Tahrip edilen, yıkılan mabetlerini onarıyorlar. O nedenle de bu döneme ikinci mabet dönemi denir. Milattan önce takriben 444'lü yıllarda Nehemya mabedin harem sınırlarını çeviriyor ve duvarla örüyor. Böylece mabedin harem sınırları netleşiyor. Ardından Ezra Hazreti Musa şeriatını yeniden ihya ederek Kudüs'ü daha çok dini merkez haline getiriyor ve giderek buranın kutsallığı artıyor. Akabinde Kudüs, Büyük İskender ve Mısırlılar ayrıca Yunanlıların istilalarına uğruyor. Kudüs, Hazreti İsa'nın nübüvvetinden sonra ise daha farklı bir önem kazanıyor. Zira Hristiyanlar onun Yahudiler tarafından Kudüs'te çarmıha gerilmesi nedeniyle buna ayrı anlam yüklerler. Ayrıca Hazreti İsa'nın buradan göklere yükseltildiğine de inanırlar. Sonuç itibarıyla milattan sonra 70'li yıllarda Romalı komutan Titus Kudüs'ü ele geçiriyor. Kudüs'e tekrar saldırıyor ve Süleyman Mabedi'ni ikinci kez yıkıyor. Sadece duvarlarından bir bölüm ile 3 kule bırakıyor. Gerisini yerle yeksan ediyor. Yahudiler böylece ikinci sürgün yaşıyorlar. Az önce dediğim yerlere bu sürgün sırasında gittiklerine dair de haberler vardır, yorumlar vardır. Bunu belirtelim. Ancak neticede Mısır'dan çıkışı hatırlayın, çöldeki durumlarını hatırlayın. Kudüs'e yerleşiyorlar. Kudüs'te başlarına gelenleri bakınız kaç kez Babil istilası, Yunan istilası, ne bileyim İskender'in istilası, Mısırların istilası, Romalıların istilası derken Deyim yerindeyse Yahudilerin başına gelen pişmiş tavuğun başına gelmiyor. Misali sağa sola dağılıyorlar ve Hristiyanlar aynı zamanda Yahudilerin şehre girmesini de yasaklıyorlar. Titus şehri tahrip ettiği zaman sadece buradan bir ağlama duvarı kalıyor. İşte bugünkü Yahudilerin ağlama duvarı diye bilinen ve ibadet ettiklerine inanılan yer bu ağlama duvarı o dönemden kalmadı. Milattan sonra 70 yılında demek ki Romalıların hakimiyetine girdi. Milattan sonra 130 yılında Kudüs'ü ziyaret eden Roma İmparatoru Hadrianus bu harabe halindeki şehri tamamen ortadan kaldırıp yeniden inşa edeceğini ilan ediyor ve bu yönde bir çalışma başlatıyor. Kurulan şehre de Tanrı Jüpiter Capitolinus ile kendi ailesi arasında bir ilişki kuruyor ve burada mülhem olarak Aelia Capitolina adını veriyor. O nedenle de bu Aelia diye yazılır ama İlya, Müslüman Araplar da bu nedenle burayı İlya olarak ifade ederler. Nitekim de 638 yılında Hazreti Ömer şehri teslim aldığı zaman Kudüs'le yapılan anlaşmada, yani Hristiyanlarla yapılan anlaşmada şehrin adı İlya'dır. Aelia diye yazılır ama İlya diye Arapça okunuyordur. Hazreti Ömer döneminde bu şekilde isimlendirildiğini görüyoruz Beytül Makdis'in yanı sıra. Erken dönemdeki kimi rivayetlerde de aynı isme rastlanıyor. Hatta Süleyman Mabedi için Mescid-i İlya kavramlarına da rastlarsınız. Hristiyanların elindeyken Kudüs'te birçok tapınak inşa ediliyor. Bunların en önemlilerinden birisi Gamame veya Kıyame Kilisesi'dir ki Hazreti Ömer'in hani Kudüs Patriği onu mabetlerine davet ediyorlar ama Ömer'in dışarıda namaz kıldığı ve davet edilen mabedin bu olduğu söylenir. Hristiyanlar Kudüs'ü tekrar inşa ederken Süleyman Mabedi'nin harabelerini olduğu gibi bırakıyorlar. Bunun bir nedeni Hazreti İsa'nın sözlerinden dolayıdır. Matta 24 Taksim 2'de buranın tahrip edilmiş bir şekilde kalmasına atıf yapılmış. Bundan dolayı da şehri onarıyorlar ama Hazreti İsa'nın burada çarmıha gerilmesi nedeniyle yıkılan mabedin yapılmasına müsaade etmedikleri gibi mabedin bulunduğu yeri tamamen çöplüğe, harabe haline çevirmişlerdir. Hatta şehrin çöplüğü olduğu söylenir ki fethedildiği zaman dikkat ederseniz kimi rivayetlerde Hazreti Ömer'in bu çöplüğü temizlettiğinden de bahsedilir. Sonuçta bu yüzden Hristiyanlar için Kudüs'ün bir hatırası, bir kutsallığının olduğunu görüyoruz. Yahudi ve İslam geleneği açısından ise Süleyman Mabedi ve onun harem alanı daha farklı bir önem arz eder. Ama Hristiyan geleneği için bu alanın dışında kalan Kudüs, Hz. İsa hatırası nedeniyle tarihsel bir öneme sahiptir. Yahudilikte ve İslam'da aynı zamanda dini yönü ön plana çıkmaktadır. Kudüs, Resulullah zamanında bir ara Perslerin tekrar istilasına uğruyor. Persler tarafından ele geçiriliyor.
Doğu Roma veya Bizans kısa sürede toparlanıp şehri geri alıyor. Sasaniler takriben 616'lı yıllarda Bizans'ı ağır bir mağlubiyete uğratıyorlar ve peşinden Kudüs'ü ele geçiriyorlar. Mısır'a kadar gidiyorlar. Ancak İmparator Heraklios yaklaşık 9-10 yıl sonra toparlanıyor ve bugünkü Musul yakınlarındaki Nineva'da Sasanileri mağlup ederek tekrar Kudüs'ü ele geçiriyor. Hatta bu olay Rum suresinde de yer almaktadır. Rum suresinin başında Elif, La, Mim, Gulibeti Rum derken Sasani ve Bizanslar arasındaki bu mücadeleye atıf yapılmıştır. Bu süreçten sonra 638'de de Kudüs teslim alınıyor. Ömer de gelip anlaşma yapıyor. Teslim anlaşmasını Ömer imzalıyor ve Ömer döneminde 638'den sonra Müslümanların şehri haline geliyor. Hazreti Ömer'in halifeliği döneminde Süleyman Mabedi'nin o harabeleri temizleniyor. Yahudiler buraya sokulmazlardı. Onların da buraya gelmesine müsaade ediliyor. Ve böylece sulh ve sükun sağlanıyor. Daha sonradan çeşitli dönemlerde Müslümanların hakimiyeti zayıflayınca Kudüs yeniden Haçlı istilalarına uğrayacaktır. Bu tarafı geçeceğim. Konu çok uzar. Araplar şehri ele geçirince mabet için Arapça Beytül Makdis veya Beytül Mukaddes, mukaddes ev kavramını kullanıyorlar. Bu ilk kaynaklarda bu şekilde geçer. Şehrin tamamı için ise bereket veya mübarek anlamına gelen El-Kuds, Kudüs kelimesi kullanılıyor ve bu şekilde yaygınlık kazanıyor ki dediğimiz gibi bu Karai Bilginler tarafından verilen bir isimdi. Şehir Hristiyanlar tarafından ayrıca da Aelia Capitolina olarak da isimlendirilmişti. Bunu da belirtelim. O yüzden de kimi rivayetlerde İlya kavramının kullanıldığına, Mescid-i İlya gibi ifadelerin bulunduğuna değinmiştim. Kudüs ismi Tevrat'ta ve Kur'an'da geçmiyor aslında. Şehrin adı yer almasa da kimi ayetlerdeki tanımlamaların burayla alakalı olduğuna dair çeşitli yorumlar yapılmıştır. Tefsir kaynaklarında görürsünüz. Mesela İsra 1'de geçen El Mescidül Aksa kavramının burayla alakalı olduğu söylenir. Hani İsra hadisesinin Kudüs'le bağlantısı kurulur. Keza Maide suresinin 21'inde zaten ifade ettim. El Arzul Mukaddes denirken bu Kudüs için kullanılan bir tanımlamadır denir. Bu konuda ittifak vardır. Keza Yunus 93'te müvevve'e sıdk diye bir tanımlama vardır. Bu da yine Kudüs'le alakalıdır. Dolayısıyla da bunlar Kur'an'da yer alan Kudüs'le ilgili atıflar. Değişik atıflardan da söz edilebilir. Belki aklıma gelirse ifade ederim. Gelelim Müslümanlar açısından şehrin önemine. En önemli nedenlerinden birisi buranın Müslümanların kıblesi olmasıdır. Ama az önce de belirttiğim gibi kesinlikle ilk kıble değildir. Bir dönem kıbledir. Dikkat edin ifadelerime, yine çarpıtılmasın. Çünkü iki ayrı tweetimi yan yana almışlar ve bu şekilde benim sanki çelişkili ifadeler kullandığımı söylemişler. Halbuki birincisinde Demişim ki İsrail Kudüs'ü ele geçirmeye çalışıyor. Bugün bir kıble giderse yarın diğer kıblenize sıra gelir diye bir tweet atmışım. Bir başka zamanda bu sefer Miraç'la ilgili bir takım güzellemeler yapılmıştı. Ben de Peygamberimiz Miraç'a çıkarılmadı. Kudüs'te ilk kıble değil, kıbledir ama ilk kıble değil dedim. Vay efendim, önce Kudüs'ü kıble demiş, şimdi dememiş. Evet diyorum, yine aynı şeyi söylüyorum. İlk kıble değildir ama Müslümanların kıblesidir. 2-3 yıl kadar burası kıble olmuştur. Bunun detayları vardır. Demek ki Müslümanlar açısından kıble olması nedeniyle önemlidir. Yani önceki dini gelenekleri de aynı zamanda İslam kabul ettiği için dolayısıyla da o dini geleneklerdeki kutsallık aynı şekilde İslam tarafından da benimsenmiş oluyor. Keza İsra yolculuğunun burayla ilgili olması hasebiyle bundan dolayı şehrin öneminden söz edilebilir. Aynı şekilde her ne kadar Miraç bütünüyle tepeden tırnağa uydurma olsa da Hazreti Peygamber'in İsra olayından sonra buradan göklere çıkarıldığına inanılır ki bunun böyle olmadığını Buhari'den örnekle daha önce açıklamıştım. Zira İsra olayında Hazreti Peygamber'in Mekke'den Kudüs'e kadar getirildiğinden bahsedilir. Miraç ise Kudüs'ten göğe çıkarılması olarak ifade edilir. Mesela Buhari Hazreti Peygamber'in Mekke'den Kudüs'e kadar getirildiğine dair İsra olayına değinir. Sonra Resulullah'ı geri götürür ve bir başka rivayet ele alır ve Resulullah'ın Mekke'den göğe çıktığına değinir. Yani Buhari Resulullah'ın Kudüs'ten göğe yükseldiğini ifade etmez. Bunu kabul etmez. Bu rivayeti doğru bulmaz. Müslim ise tam tersine Resulullah'ın Mekke'den Kudüs'e getirildiğini, buradan göklere çıkarıldığını söyler ve buna inanır. Yani iki temel kaynakta adeta İslam'ın inanç doktrini haline dönüştürülmüş Miraç meselesi bile bakınız birbirinden farklıdır. Bunu bir türlü sünni kafalar kabullenmek istemiyorlar çünkü iman ettikleri kitapta buz gibi bir çelişki vardır. O yüzden tekrar edeyim. Buhari Resulullah'ın Kudüs'ten göğe çıkarıldığına inanmaz. Aksine Mekke'den çıkarıldı denir. İsra ile Miraç arasında da bir ilişki kurmaz. Müslim ise tam tersini söyler. Bu da bana cevap veren bir cübbeli vardır. Buyursun bu konuyu hadi bakalım izah etsin. Güya beni sakıt edici rivayetler söylemiş ya, birçok şeyi es geçmişti. Buyursun, ona ders ödev verdim. Bunu incelesin ve beni yalanlasın. Hadi buyursunlar, bütün toplansınlar ulemaları, alimleri bir araya gelsinler. Buhari bakalım peygamberimizi nereden göğe çıkarıyormuş, bunu bir izah etsinler. Bir de Müslim'i koysunlar yanlarına ve böylece bir görelim bakalım ne varmış ortada. Dolayısıyla da bu. Bir başka şey, Kudüs'ün önemi, bugüne de yansıyan önemi, Burada biliyorsunuz bir Kubbetü Sahre, bir de Mescid-i Aksa adında iki tane mabet vardır. Bu iki mabet de Abdülmelik döneminde, yani Emevi halifesi 685-705 yılları arasında halifelik yapan Abdülmelik tarafından inşa edilmiştir. Abdülmelik'i zalim sayabilirsiniz. Birçok kötülüklerinden bahsedebilirsiniz. Ama şunu söyleyelim, hakkını teslim edelim. Bugün eğer bu iki mabet burada olmasa bir dönem Müslümanların kıblesiymiş. Çok da önemli. Yahudiler için hiç de önemli olmazdı. Ama bu iki mabet adeta şehre damgasını vurmuştur ve burasını İslam beldesi haline getirmiştir. Hakkın teslimi olarak bunu da ifade etmek gerekir. Ancak buradaki Mescid-i Aksa adının Kur'an'da yer alan Mescid-i Aksa olmadığını özellikle belirteyim. Ayrıca Kubbetü Sahre ile Mescid-i Aksa'nın ayrı binalar olduğunu söyleyeyim. Mescid-i Aksa'nın bulunduğu yerde de vaktiyle fethedildiği dönemde Ömer tarafından yaptırılan iptidai bir caminin olduğunu, onun yerine Mescid-i Aksa'nın inşa edildiğini belirtmiş olayım. Bir başka husus, tabii Kudüs'ün bizimle de tarihi, kültürel bağları var. Zira uzun yıllar Osmanlı'nın hakimiyetinde kalmış bir yer. Bu nedenle de tarihi, dini ve kültürel yönüyle de bizim için önemlidir. Bir başka önem daha vardır. Kudüs aynı zamanda kutsal kabul edilen üç mescitten birisidir ki birisi Mescid-i Haram, birisi Mescid-i Aksa, birisi de Peygamberimizin mescidi, Mescid-i Nebevi. Ama şunu söyleyeyim ki bu rivayet tepeden tırnağa uydurmadır ve Emeviler bunu İbn Şihab Ez-Zühri'ye uydurtmuşlar ve söylemişlerdir. Dolayısıyla da üç mescitten birisinin Kudüs'te olduğu, Resulullah'ın da Müslümanların buraya gitmesini önerdiği ve burada ibadet etmesini önerdiğine dair iddialar tamamen boştur. Bunu söylemeye çalıştım. Kudüs'ün Müslümanlar için kutsallığıyla ilgili demin bir ifade etmeye çalıştım, es geçmiştim. Biraz ondan bahsedeyim. Bunların arkasında büyük oranda Yahudi efsaneleri de yatar ki bunlar tefsir külliyatına fazlasıyla girmiştir. Birçok Yahudi efsanesinden söz edilir. Mesela Kudüs cennetin iz düşümündedir. Bizim tefsir kaynaklarından aktaracağım haberler bunlar genel olarak. Burada peygamberlerin bu Kudüs'ten göğe yükseltildiklerine inanırlar. Meleklerin de buradan göğe çıktığına inanırlar. Mahşer yerinin Kudüs'te kurulacağına inanırlar. Kudüs'teki bu sahre, bugünkü Kubbetü Sahre denen taşla üstü örtülen Hacer-i Muallaka denir. Halbuki taş şöyle bir taştır. Burası yerdedir. Şöyle burada bir adam ayakta kalabilecek kadar bir boşluk vardır. Yahudi efsanelerine göre bu taş havada duruyormuş. Cennetten de gelme taşmış. Bu dünyadaki bütün pınarların kaynağıymış gibi birçok efsaneler vardır.
Ve bunlar bizim literatürümüze de girmiştir. Mesela bu Sahre'nin olduğu yer cennete dünyadaki herhangi bir yerden 18 mil daha yakındır. Mesela Kaf suresinin 41. ayetinde çağrıcının yakın bir yerden çağıracağı güne kulak ver şeklindeki bir ifade var. İşte bu çağrıcının yakın yerden kastının da burası olduğu gibi çok değişik iddialar vardır. Yine Sahre'nin arşa en yakın yer olduğundan bahsedilmiştir vesaire vesaire vesaire. İşte bu tarz Yahudi efsaneleri, yani İsrailiyat haberleri, kirli bilgiler İslam kültürüne de taşındığı için bu yönüyle de şehrin kutsallığına dair bir takım şeyler vardır, telakkiler vardır. Bunun yanında tabii Emeviler döneminde burası önemli bir merkez olduğu için Emeviler burayı epey de öne çıkarmaya çalışmışlar. Mesela Muaviye bizzat buraya kadar gitmiş ve Hazreti Ali öldürdükten sonra halifelik biatı için bizzat bu bölgeyi ziyaret etmiş. Daha sonraki halifeler buraya önem vermişler. Mesela Abdülmelik'i oğlu 1. Velid'i ki Mescid-i Aksa'yı tamamlayan odur. Buraya da önem verdikleri için bu yönüyle de bir öneminden bahsedebilirsiniz. Mesela Şii kaynaklarda hiç Kudüs'ün öneminden bahsedilmez. Bunu da bu vesileyle belirtmiş olayım. Ancak dediğimiz gibi tekrar edelim. Bugünkü Mescid-i Aksa kesinlikle Kur'an'daki Mescid-i Aksa değildir. Bu Abdülmelik'in uyanıklığıyla verdiği bir isimdir. Bu dönemde burada herhangi bir mabet yoktur. Ama burası kıble edinilmiştir. Şimdi mabet yoktur dedim. Hemen birileri ortaya atılacak. Herkese cevap verme gibi bir derdim yok ama yani kafa karışıklığına neden olmasın diye aklıma gelenleri aktarıyorum. Benim kanaatim Resulullah bu tarafa yöneldiği zaman evet burada ayetler nazil olduğu dönemde herhangi bir mabet yok. Dediğimiz gibi Süleyman Mabedi'nin bugün de var olan harabeleri vardı. Ama bakınız dikkat edin, Resulullah buraya yönelmiştir. Dolayısıyla da bu yönelmenin Süleyman Mabedi ve onun harem alanıyla ilgili tanımlama veya bir tanıma olduğu kanaatindeyim. Bunu belirtmek isterim. O nedenle de kıble olan kısmı da zaten burasıdır. Yoksa Kudüs'ün diğer tarafı, şehrin tamamı kutsaldır diye bir şey yok. Kaldı ki yerin kutsalı olmaz. Bu şekilde de ifade edilse bunu da ayırmak gerekiyor. Oraya anlam yüklenmesinden dolayı bir kutsiyetten bahsedebiliriz. Kıble olan kısım da bu Süleyman Mabedi ve onun harem olan kısmıdır. Bunu tekrar ifade etmiş olayım. Emevi halifesi Abdülmelik'in hakkını da teslim etmek gerekir. Emevileri kötülemek güzeldir ama adamların tarihe bıraktıkları izi de görmek gerekir diye düşünüyorum. Evet sevgili dostlar, gündem olduğu için en azından Kudüs'ün kısa tarihine değinmek istedim ve üç din için neden kutsal olduğuna değindim. Tabii ki bugünkü siyasi tartışmalar bir tarafa ama yürekleri burkuyor. Dün Yahudilerin yaptıkları ortadaydı. Tabii ki etki tepkiyi doğuruyor. İster istemez onlar da haklı olarak karşı hamlede bulunuyorlar. Umarım teenniyle hareket edilir. Umarım diplomasiyle bu meseleler uluslararası hukukla çözülür ama çözülmesi bir yana buradaki kazanın daha da kaynayacağını maalesef üzülerek en azından tahmin olarak söyleyebilirim. Zannediyorum az da olsa merakınızı giderebildim. Kudüs'ün tarihiyle ilgili ana hatlarıyla aklıma gelenler bunlardı.
Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.